Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerine devam ediyorum. Bugünkü deneme çözümümüzde Eğitim Vadisi yayınlarının hazırlamış olduğu AYT deneme sınavı olacak arkadaşlar. Geçen yıla ait olan bir deneme sınavı. Soruları görmenizde her zaman fayda var arkadaşlar. Şimdi soru çözümüne geçelim. Evet arkadaşlar, 35. soru ile soruya başlıyorum, denemeye başlıyorum. Aşağıdaki dünya Ocak ayı ortalama sıcaklık haritası verilmiştir diyor. Bakınız dünya Ocak ayı diye belirtmiş burada. Tamam. Buna göre kuzey yarımkürede 40 derece ile 60 derece enlemler arasında kalan karaların batı kıyılarının doğu kıyılarına göre daha ılık olmasının temel sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, 60 derece enlemleri dediği yer şöyle şöyle nokta şeklinde göstereyim. Şimdi mesela burada bir akıntı var. Alaska. Tamam, şurada batı kıyısı. Şurada da hangi akıntı var arkadaşlar? Şöyle geliyor. Gulf Stream. Gulf Stream sıcak su akıntısı. Doğu kıyılarında ise mesela Kuzey Yarımküre'nin ya da Kuzey Amerika kıtasının şuradan gelen bir Labrador. Labrador bu soğuk arkadaşlar. Bunlar ise sıcak. Tamam mı? Yani sıcak. Şimdi bu bölgeler içerisinde ve bir de mesela şuradan da gelen ne var? Oyashio soğuk su akıntısı var arkadaşlar. Bu da soğuk su akıntısı. O zaman temel sebep ne oluyor arkadaşlar? Temel neden akıntılar. Sıcak ve soğuk su akıntıları. Şıklarda ona bakacağız. Gulf Stream ve Alaska sıcak su akıntılarının ısıtıcı etki yapması. Evet. Ilıman kuşağın kuzey yarımkürede daha geniş yer kaplaması. Değil. Kuzey yarımkürede yaz mevsiminin daha uzun sürmesi. Değil. Batı ve kutup rüzgarının karşılaşma alanında olması. Değil. Bu cephe yağışlarına sebep olur. Batı kıyılarında nem miktarının fazla olması demiş arkadaşlar. Zaten nemliliği arttıran olay sıcak su akıntıları arkadaşlar. Temel sebep ise Gulf Stream ve Alaska sıcak su akıntısının bulunması. Şimdi gelelim 36. soruya. 36'da izohipslerle alakalı bize sorular sormuşlar arkadaşlar. Bakınız AYT'de de karşılaşabiliyorsunuz izohipslerle ilgili. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki topografya haritası verilmiştir. Bu haritada kırmızı renkli kare ve mavi renkli çember alanla gösterilen yer şekillerinin adları aşağıdaki hangisinin doğru olarak verilmiştir? Kırmızı renkte. Şimdi görüyorsunuz şuradan bir akarsu geliyor ve akarsu denize doğru bir çıkıntı yapmış. Buna biz delta ismini veriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şuradaki mavi çizgi dediği alanda, yani şurada iki yüzey arasında kalan düz araziye ise boyun adı verilir. Bakalım şıklarda delta ve boyun var mı? Kırmızı renk Delta olacak. Mavi renkte boyun olacak. Doğru cevap nedir arkadaşlar? C seçeneği. Evet, şimdi de 37. soruya geçelim arkadaşlar. Evet, 37. soruda bize bir nüfus piramidi verilmiş. Görüyorsunuz bu nüfus piramidi gördüğünüz andan itibaren hemen şunu yapıştır. Bu ülke gelişmiş ülke piramididir arkadaşlar. Bu piramit, tamam mı? Yandaki gösterilen nüfus piramidine sahip bir ülke için aşağıdan hangisi söylenemez demiş. Yaşlı bağımlılık oranı düşüktür. Şimdi gelişmiş ülkelerde arkadaşlar yaşlı nüfus fazladır. Tamam mı? Yaşlı nüfus fazla. Ama yaşlı bağımlılık oranı düşüktür diyor. Bu kalsın. Çocuk bağımlılık oranı azdır. Evet, doğum oranı az olduğu için çocuk bağımlılık oranı azdır arkadaşlar. Çünkü taban dar. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları azdır. Doğurganlık oranı azdır. Evet. Doğum oranı az demek zaten doğurganlık oranı az demek. Nüfusun ikiye katlanma süresi uzundur. Doğum oranları az olduğu için arkadaşlar nüfusun ikiye katlanma süresi uzun olacak. Doğru. Ortalama yaşam süresi de gelişmiş ülkelerde uzundur arkadaşlar. Fakat yaşlı bağımlılık oranı düşük değil. Yaşlı bağımlılık oranı yüksektir. Hatta bununla ilgili şunu da çıkartabilirsiniz. Şöyle yazayım. SGK giderleri fazladır arkadaşlar. Tamam, mesela bunu da çıkartabilirsiniz. Neden? Çünkü SGK giderleri neden fazla? Emekli sayısı fazla olmasından kaynaklı. Şimdi gelelim 38. soruya. 38'de bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar. Dünya haritasında diyor ki yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanların hangisinde tundra biyomuna ait bitki ve hayvan türlerine daha fazla rastlanır? Şimdi tundra biyomu dediğimiz olay ne arkadaşlar? Kutup altı. Tamam mı? Yani kutup ikliminin alt kısımlarında olacak. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Tundrayı mesela şu Grönland'ın dış kesimlerinde anlayacaksınız. Tamam mı? Eğer burada vermiyorsa hemen şu kıyılara bakın arkadaşlar. Yani Sibirya'nın kıyıları ve şurada yer alan işte Kuzey Kanada'nın kıyılarına bakın arkadaşlar. O bölgede tundralar görülür. O zaman burada hangisi doğru cevap? 5 numara. Yani E seçeneği doğru cevap arkadaşlar. Gelelim 39. soruya. 39'da da yine bir dünya haritası verilmiş. Bu dünya haritasında bize ne soruluyor? Yeryüzünde depremler bazı alanlarda yoğun olarak görülmektedir. Haritada numaralandırılan yerlerden hangisinde bu alanlar arasındadır? Şimdi şöyle bir deprem şeyi çizelim arkadaşlar. Şuradan.
Şöyle Alp Himalaya da devam etsin. Şöyle. Arkadaşlar şurada gördüğünüz çizgiler dünyada depremin dağılışını gösteriyor. Bu arada şurada Doğu Afrika'da da var. Onu da belirtelim. Bakınız deprem nerede daha fazla? Tabii ki Filipinler tarafı, Endonezya'nın doğusu arkadaşlar. Yani 5 numara doğru cevap, yani E seçeneği. Basit soru. Tabii bilen için. Şimdi gelelim 40. soruya. 40. Geri dönüşüm atıklarının bir takım işlemlerden geçirdikten sonra ikinci bir ham madde özelliği kazanmasını sağlamaktır. Geri dönüşüm çalışmalarının doğadaki kaynakların sürdürülebilir kullanımına pek çok faydası vardır. Evet. Aşağıdakilerden hangisi bu faydalardan birisi değildir demiş. Atık miktarının azalması. Evet arkadaşlar, çünkü geri dönüşümden kaynaklı atık miktarını azaltabilirsiniz. Bu bir faydadır. Ham madde tüketiminde tasarruf, zaten tasarruf sağlamak amacıyla geri dönüşüm yapılır genel itibariyle. Sera gazı emisyonunu azaltırsınız. Daha az atıkla sera gazı emisyonunu azaltırsınız. Doğru. Mevcut kaynakların korunması diyor. Evet, mevcut kaynakları da korursunuz arkadaşlar. Ama E'ye bakalım. Tükenebilen kaynakların artması. Yani işte petroldür, kömürdür, hani doğalgazdır. Bu kaynakların artması geri dönüşümle alakalı faydalardan birisi değildir arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir. Muhtemelen bu denemede full yapma ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki denemelerde görüşmek üzere diliyorum. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.